Arkadaşlar merhaba, ben çatı katı, katı tasarımcısı Meral Karaarslan. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz berelerden yapacağız. Yapımı çok basit, çok güzel, çok şık. Tam sezonu geliyorken hadi gelin birlikte bere yapalım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi buyurun bere yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ee, merhaba. Daha önce gösterdiğim gibi sizlere bu bereyi göstereceğim. Berenin yapımını göstereceğim. Şöyle biraz kamerayı kaldırayım. Heh. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size bu berenin yapımını göstereceğim. Yine otantik etnik bir desen. Çok güzel, tam sezonu geliyor. Birlikte bunu yapacağız sizinle. Ben bunun bir de böyle bir rengini yaptım. Bu da çok tatlı oldu. Şimdi de bordo üzerine, yeşil üzerine bu şekilde bir ip kullanacağım. Bunlar, bu benim Alize Cotton Gold. Ee, aynı şekilde bunlar Alize Cotton Gold. Sadece şu bonbonun bebek ipiydi galiba. Öyle bir markası vardı. Ee, ben bu şekilde lastiğimi tamamladım. Şu kısmı tamamladım. Size onun yapımını küçük bir iple göstereyim önce. Şöyle. Toplamda yirmi beş zincir çektim. Bol çekin birazcık arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, şu yirmi beş. Bu yirmi beşinci değil de şuradakinin sırt kısmına batıyorum arkadaşlar. Şöyle. Daha önce önlük süveterde yapmıştık bunu sizinle. Aynı şekilde yapacağız. Batamadım. Neden? Çünkü sıkı tutmuyorum. Heh. Şöyle. Sık iğne. Şu sırt kısımlarına batarak sık iğne yapacağız. Şu şekilde. Bu şekilde sırt kısımlarına batın. Batarak aşağıya kadar sık iğne yapacağız.
Bu arada e, tığ numaramı söylemeyi unuttum. Biraz kalın bir tığ kullanıyorum. dört milimlik bir tığ kullanıyorum. Ee, siz e, isterseniz daha e, yani beş milimlik kullanan da var bu berelerde. Ama dört milim benim için daha uygun olduğunu düşündüm. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, başa kadar geldik diyelim. Şöyle. Bunu ikiye kıvıracağımız için biraz büyük olsun istiyorum. Ben yirmi beşte yaptım. Hani otuzda da yapmak isteyebilirsiniz. Bu biraz size kalmış. Şöyle sırt kısımlarına batarak başa kadar geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İlkini atlayıp ikincinin arka kanadına batıyorum. Sadece arka kanada. Bu şekilde bakın, arka kanada. Şöyle sadece şu kanada batarak başa kadar geliyorum. Arka kanat. Bakın o lastik görünümünü vermeye başladı zaten. Arka kanada geliyorum. Şöyle arka kısım. Arka kısım. Bu şekilde arka kısma kadar geldim. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. İlkini bırakıp diğerinin arka kanadına batıyorum. Lastiğimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Sürekli tek bir kanada batıyoruz. Arka tarafa, diğer tarafı bırakıyoruz. Ee, bir zincir çekiyoruz. Yanındakini bırakıp diğer kısma battığımız zaman hani şurası daha düz bir görünüm elde ediyoruz burada. Bu şekilde ilerliyoruz. Ee, şu kısmı, şu e, sıra kısmını, yani e, başımızın üst kısmını daha önce bir bereniz varsa ona göre ölçüp yapabilirsiniz ya da kafanıza göre ölçüp yapabilirsiniz. İsterseniz ben buradan da sayı verebilirim. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen. seksen sıra gitmişim arkadaşlar. seksen sıra benim için yeterli olacaktır. Zaten daha önceki bereme göre yaptım ben.
Bunları ölçerek yaptım. Şimdi yapacağımız şey burayı birleştirmek. Bu kısmı birleştirerek beremizin üst kısmına çıkacağız. Şöyle direkt elime alıyorum. Şuradaki boşluğa, yani kanı diğer kanadı bırakmıştık yani başladığımızda o kanada şöyle geçiyorum. Çeviriyorum. Bir buradaki kanattan alacağım. Bakın şuradan bir şu kanadı alacağım. İlmek kaydıracağım. Bir şu kanadını alacağım. Bir ben yani bu taraftakini, bir de şuradakini alıp ilmek kaydırarak birleştireceğim. Bir burası, bir diğerinin kanadı bu şekilde. Şöyle bu şekilde birleştiriyoruz. Birazcık sıkı olmasın ki çok kasmasın. Yani elinizi ona göre ayarlayın. Şöyle bir bu kanat, bir bu kanat diyerek başa kadar geliyoruz. Şöyle. Evet. Şunu da şuradan yaptım. Tamam. Şimdi arkadaşlar önlük süveterde de yapmıştık hatırlarsanız. Şu alanı başa kadar, şuraya kadar ilmek kaydırma yapacağım ki üstüne sık iğne yapacağız onun. İlmek kaydırma yaparken burada özellikle dikkat etmeniz gereken biraz bol bırakın arkadaşlar. Çünkü e, şu alın kısmına geldiği için şu kısım burası sıkabilir. Yani bakın ben burada birazcık sıkı yaptım, o yüzden söylüyorum. E, şu kısma geldiği için alnınızı birazcık sıkabilir. O yüzden bol bırakın, bol yapmaya çalışın. Şöyle bunu da göstereyim. Herhangi bir yere şöyle boş bulduğunuz yerlerden ilmek kaydırma yapacaksınız. Milinizi serbest bırakın, tığınızı. Ee, çok bol yapmayın. Başa kadar bu şekilde ilmek kaydıracağız.
Böyle bakın. Bu şekilde kaydırın. Birazdan görüşürüz. Evet. Ben başa kadar geldim. Şöyle. Şurası zaten bizim başlangıç yerimiz. Eğer isterseniz oraya ilmek kaydırma şey ilmek belirleyici de takabiliriz şu şekilde. Şimdi arkadaşlar ee, aynen şuradaki sistemdeki gibi biz şuradaki tek kanatlara sık iğne yapacağız. Ama bunu da birazcık bol yapın. Bir tane zincir çektim şöyle. Özellikle şuradan aldığınız ilmek bol bırakın. Bir şöyle. Bunu da söylememin nedenini bir sonraki sırada göreceğiz. Şöyle şu kısmı bol bırakmaya çalışın. Şöyle. Yine aynı şekilde başa kadar bu şekilde ilmek kaydırmayla şey pardon sık iğne ile devam ediyoruz. Evet, ben sıra sonuna kadar geldim. Sık iğne ile sık iğnemi yaptım. Şu ilmek belirleyiciyi çıkarıp şöyle şuraya kaydırma yöntemiyle tamamdır. Şimdi bir tane zen, şey zincir çekiyorum. Başına dolamadan şuraya arkadaşlar, ortasına bakın. Elim net görünüyor mu? Heh. Şuraya, şu iki şeyin ortasına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Başını dolamadan şu diğerinin orta kısmına batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yani buraya değil, tepe noktalarına değil, ortaya batıyorum. Şuraya sık iğne yapıyorum. Şuraya batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Şu kısımlara değil, ortaya batıyorum. O yüzden demiştim hani e, ipinizi alırken birazcık bol alın diye. Şöyle batabilmemiz için şuraya. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şuraya batıyorum ortaya, ilmek kaydırmayla şurada birleştiriyorum. Şimdi sizinle şu kısmı yapacağız. İkinci rengi gireceğiz. Ben yeşille yapacağım. Bu alt kısmını, şu kısmı yeşil yapacağım. Üstüne benekli bonbonumu kullanacağım. Benekli ipimi. Bakalım şu nerede, ucunu bulabilirsem. Evet. Şimdi şu şekilde şöyle ipimi geçiriyorum. Bir tane zincir çekmiş gibi oluyorum. Ee, başını dolamadan şuraya gene batıyorum arkadaşlar. Bir tane çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum buraya.
Şuraya iki, bakın burada dört tane yapmışız. bir, iki, üç, dört. iki yapıyorum. Şuraya üç yapıyorum. Şuraya dört yaparken elimdekini bırakıp bordo ile çekiyorum. Bu arada şunları da arkadan yürütelim ki içi temiz bir görüntüsü olsun içinin. Şimdi şuraya bir, bakın bir, iki, üç, dört, beş tane e, lacivert gitmişim. Yani burada beş tane bordo gideceğiz. beş sıra. bir, iki, üç, dört, şu beşinci yeşilimi alıyorum, geçiyorum. Yeşilde bir, iki, iki, üç, dört, pardon dörtte bitiyorduk bu. dört diyorum, şöyle geçiyorum, beş. Şunu beş tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, şöyle beş. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sonraki bir sonraki sırada e, yeşil kısmım iki, dört, altı olacak. Yani iki şuradan iki şuradan fazla arttırmış olacağım. iki, yok pardon, bir buradan bir buradan. Ortası dört, altı olacak. Ondan sonra e, model aynen işte bu kaydırmalı üç olarak şu şekilde devam ediyor. Şimdi sıra sonuna geçelim arkadaşlar. Orada tekrar bir üst kısmı göstereceğim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Ee, yine e, yeşille başlayacağım. Aslında işleyiş aynı şekilde, tekrar göstereyim size şöyle. Ee, bakın ha şu şekilde. Şu ilk önce şuraya gittik. Şimdi altı sıra yeşil gideceğim. Yani buradakine göre söyleyeyim, sarı. Ondan sonra üç sıra e, lacivert. Üst tarafa geçtiğiniz zaman şu kısmı boş bırakıyorsunuz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şuraya kadar gelelim. Ondan sonra tekrar üst kısma, kemer kısmına geçeceğiz. Bakın burada şurada bitirip iki sıra düz lacivert gittim. Ee, siz de o şekilde yapın. Ee, model bu şekilde. Ben bunu yabancı bir YouTube kanalından aldım. YouTube kanalında da e, burada bırakıp e, bıraktı. Ben de ekran görüntüsü alıp oradan çıkarttım modeli. Ee, zorlanırsanız tekrar e, yorumlarda sorabilirsiniz. Cevap veririm arkadaşlar. Dediğim gibi sadece şuradan Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Ee, şu üst taraftaki sırayı da göstereyim sizlere. Burada da yeşil ipimle altı sıra gideceğim. Bakın burasını göstereyim. Şöyle ilmeğimi alayım. Şuraya bir tane yaptım. Sonra şuraya yaptım. Sonra şuraya, buraya dört, beş ve altı ilmeğimi kaydırdım. Yani diğer ilmeğe geçtim. Şöyle şurası bir, şurası iki, şurası üç. üç sıra bırakıyorum. Diğer yeşile geçiyorum. Bu arada ipleri arkadan götürüyorum. Bakın arka tarafın görüntüsünü görüyorsunuz değil mi? Çok temiz bir görüntü oluyor. İpleri de yürütüyorum. Zaten yürütmeseniz çok uzun e, kalabilir arkada ip. Şuraya bir, şuraya iki, şuraya üç, dört, beş ve altı. Sonra da bordoya geçiyorum. Bakın şu ikinci sıradayız. Şöyle göstereyim modeli. E, model çok zor bir model değil. Evet. Modeli şöyle tekrar göstereyim. E, dediğim gibi kolay bir model. Üçüncü sıradayız şimdi. altı tane e, bordo, üç tane e, yeşil gideceğim. Onu göstereyim. Şimdi ilmek kaydırmayla bordoyla geldim. Yeşile geçiyorum. Şurada bordonun tepesine batacağım. Ya pardon, ortasına batacağım. Şu bir yeşilim. Şöyle iki, şöyle üçüncü yeşil. Sonra bordoya geçiyorum. Yeşilin ortasından ki devam ediyorum. üç, dört, beş ve altı. altıda bırakıp yeşile devam edeceğim. Şöyle bir, iki, üç. Bakın şuradayız. Şöyle şuradayız. Gördüğünüz gibi bu sırayı da böyle devam ediyoruz. Evet. Şu sırayı da bitirdim ben. Şuraya bakın ilmek kaydırma yaptım gene. Orayı göstermedim değil mi? Şu son sıra şöyle. Şurası ilmek kaydırma benim. Şöyle yeşil alayım. Çünkü bir sıra daha yeşil gideceğim.
Şuraya bassam olur aslında yeşili. bir, iki, üç. Şöyle. Şuradayım. Bakın. bir, iki, üç. Yani bir üst üstünden başlıyorum şuradan. Şu kısımdan. Bir lacivertin üstünden başlıyorum. bir, iki, şey bir, iki, üç yapıyorum. iki tane lacivert yaptım. Bir tane şey yaptım burada. Pardon, iki, üç mü? Yok, bir, iki. bir, iki, evet, iki sıra şey lacivert yapıp bir tane yeşil yaptım. Yani bir sonraki şeye gidiyoruz burada. Şimdi şöyle üçüncüyü yaptım zaten. Bordo ile devam edeceğim. bir, iki dedim. Lacivert şeyi geçirdim. Şurada, evet, doğru ya. Şuraya bir tane yeşil yapıyorum. Bunu geçiriyorum. Sonra üç tane bordo. bir, iki, üçüncü bordo, sonra yeşil. Şöyle bir, iki, iki, üç. Şöyle bunu da buradan geçiriyorum. Sonra yine bir, iki, yeşile geçiyorum. Bir tane yeşil yapıyorum. Bordonu bordo geçiriyorum aradan. Şimdi bir, iki, üç ve yeşil. Şöyle. Şu bir, iki, üç. Buradan da bordo. Bakın. Şuradayız. bir, iki, üç, iki sırayı lacivert, bir, bir, iki, üç. Yani şunun başlangıcı, bunun da bitişi oluyor aslında. En son sırada bir tane gideceğiz bu sıranın. Ondan sonra buna devam edeceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Şuraya ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi Arkadaşlar şimdi şu üst taraftayız. Ee, şuradaki kısım, yani şuranın üstüne üç tane yeşil yapacağız. Şuraya bir tane yeşil yapacağız. Gerisi bordo olacak. Yani üç burada bordo, iki burada şey bordo, evet aynen üç burada lacivert şeklinde. Şimdi bir tane zincir çekeceğim. Üst tarafına çıkacağım. Şurası bir tane bordo olacak. Bunu yeşille çekeceğim. Yeşil. Şimdi şurası bir tane yeşil olacak. Bunu bordo ile çekeceğim. Şu bir, şu da ikinci bordo. Sonra yeşil yapacağım. Bir, iki, üç. Bordo devam edeceğim. Bir, iki, üç. Yeşil çekeceğim. Bir tane yeşil yapacağım buraya. Şöyle bir tane yeşil. Bunu bordo ile çekeceğim yine. İki tane bordo yapacağım buraya. Bir, iki, yeşille çekeceğim. Üç tane yeşil yapacağım. Bir, iki, üç. Yani şunu bitirirken bunu devam ettiriyoruz. Bakın. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bundan sonraki süreç. Şimdi biz şuradayız. Ondan sonra kaydırmalı bir şekilde buraya devam edeceğiz. Bu arada e, diğerinin, yani şu son bir tane yaptığımızın üstünü kapatacağız. Şurayı kapatacağız üst tarafta. E, şimdi şurayı yapıyoruz. Burayı yapalım. Bir sonraki kısmı da göstereyim. Ondan sonra şuraya kadar e, siz devam edebilirsiniz artık. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi ben diğer sırayı da bitirdim. Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Şuradayız. Bakın. Şu kısımdayız. Yani bunu kapatacağız. Diğerini şu tarafa doğru kaydıracağız. bir, iki, üç tane yapacağım. bir, iki, üç şuraya yapacağım. Kalanı bordoyla gideceğim. Şöyle hemen yapalım. Bir tane zincir çekip şuraya batıyorum. iki, üç, dört, beş, şöyle.
Birer ilmek kaydırıyoruz buradaki renklerle. iki, şöyle üç. Bordo geçiyorum bordoya. Şöyle arkadan ipimi de yürüteyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Böyle. iki, üç. Bakın. Aynen bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi kalanları, kalan kısmını siz kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle ki artık burayla işimiz bitiyor. Şu kısmı yaptıktan sonra bir sonraki kısma, yani bordo kısmına ben üç tane bordo yapacağım. iki, dört, altı tane yeşil yapacağım. Ama bir ilmek kaydırarak bakın şuranın üstünü kaydırıyorum. Hep böyle bu şekilde devam ediyor. Kaydırıyorum. Ondan sonraki üst kısmında dört ile kapatıyorum. Sonra iki sıra lacivert düz gitmişim. Yani bordo düz gideceğim. Model bu şekilde arkadaşlar. Yakınlaştırdığım için sayılarda net görebiliyorsunuz. Artık şuraya kadar e, yapın. Beraber e, tekrar şurada görüşelim. Şu kemer kısmı. Bu kemer kısmı da çok basit. Hani burada nasıl e, ilmeği arka tarafından aldıysak burada da aynı şekilde normal sık iğnemizi gideceğiz. E, ben yeşille artık e, siz hangi renkle yapıyorsanız normal sık iğne gideceğiz. Sonra lacivertle arka kanadından alarak şu görüntüyü vereceğiz. Şimdi şu kısmı bitirelim. Bakın şuradayız biz. Şu kısmı şöyle bitirelim. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben şu şerit kısmını da geçtim. Şu kısmı kemerini nasıl yapacağım onu göstereceğim. Kemer kısmını, yeşil ipimi bu arada kopardım. Arada yürüteceğim kalanını. Şöyle bahsetmiştim zaten, bir tane zincir çekiyorum. Şu arka kanadı alıyorum. Bakın şurayı çektim. Şöyle alayım. Bir tane çektim. Bir tane. Bir saniye, şu ipi unutmuşuz. Heh, şöyle çektim. Bir tane arka kanatlarını bu şekilde alıyoruz.
Sıra başına kadar bu şekilde gidiyoruz. Şunu da araya şöyle arkaya alalım. Bu şekilde. Tek kanat. Sıra başına kadar normal şekilde gidiyoruz. Daha sonra bakın şuraya gelene kadar iki sıra düz ana rengiyle yine aynı şuradaki yaptığımız işlemlerde, yani şu ortalara basarak iki sıra daha gidiyoruz. Evet, iki sıraya da gittim. Ee, şimdi gelelim şu modeli koymaya. Üst kısmını koyacağız. Yani şurayı. Sistem aynı sistem. Bir tane yapacağız. iki, dört, altı, sekiz tane e, ana renk gideceğiz. E, şuraya kadar e, eksiltme yapmadım. Ondan sonra birer birer şu aralarda eksiltmeler yaptım. Bir de şu kısımda eksiltme yapmadım herhalde. Çünkü yok, hayır, burada da yaptım. Tamam. Şuradan itibaren eksiltme yapacağız ama o zaman şuradan pardon. Ee, o zamana kadar normal model koyacağız. Model aynı buradaki gibi, sistem aynı sistem. bir, üç, iki, iki böyle ayrı ayrı devam edeceğiz. Şöyle ekran görüntüsünü alıp sayıları buradan takip edebilirsiniz. Ee, şimdi eksiltme yerine kadar siz e, bu şekilde devam edelim. Eksiltme yerinde tekrar nasıl eksilttiğimi göstereceğim.